Evet arkadaşlar, sitemiz ragip şahin nokta com nokta tr adresine gönderilen karışım problemleri ile alakalı yapılamayan birkaç soru var. Onları birlikte çözeceğiz. yüzde kırk şeker olan bir şekerli su karışımına karışımdaki şeker miktarı kadar su, su miktarı kadar şeker ekleniyor. Son durumdaki son durumdaki karışımdaki şeker yüz, oranı yüzde kaçtır? Şimdi yüzde kırkı şeker. Bu ne demek? kırk şeker, altmış su demektir. Su miktarı kadar şeker konuyor. altmış su vardı. altmış şeker ilave edilir. Şeker miktarı kadar su ilave edilir. kırk su ilave edilir. Toplamda ne olur? yüz şeker, yüz su. Son durumdaki şeker oranı nedir? Şeker yüz, karışımın tamamı iki yüz. yüz bölü iki yüz, ikiye ile sadeleştirirseniz yüzde elli olmuş oluyor bu sorumuzun cevabı. Diğer sorumuz, sütten ağırlığının yüzde onu kadar kaymak, kaymaktan da ağırlığının yüzde sekseni kadar tereyağı elde edilir. dört kilogram tereyağı için kaç kilogram süte ihtiyaç vardır? Şimdi yüz süt, yüzde onu kadar kaymak. Bu ne demektir? on kaymak. yüzde onu. Bunun da yüzde sekseni on çarpı on çarpı seksen bölü yüz. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti, sekiz. sekiz tereyağı elde etmiş oluruz. dört kilogram tereyağı için sekiz kilogram tereyağı var. dört kilogram yarısı. Ne kadar kaymak lazım? on kilogramın yarısı beş kilogram kaymak lazım. Dolayısıyla yüz kilogram süt yarısı elli kilogram süt lazım diyoruz. Cevap elli. Diğer sorumuz, bir depoda bulunan peynir ve zeytinlerin toplam ağırlığı kırk kilogramdır. Peynirlerin yüzde beşi, zeytinlerin yüzde altısı çürümüştür. Çürüyen peynir ve zeytinlerin toplam ağırlığı iki nokta bir kilogramdır. Buna göre başlangıçta kaç kilogram peynir vardır? Peynir başlangıçtaki X, zeytin toplam kırk kilogram olduğuna göre X peynirdi. O zaman kırk eksi X'tir zeytin. Peynirlerin yüzde beşi X kilogramdı. yüzde beşi beş bölü yüzü çürüdü. Yani beş x bölü yüz çürümüş oldu.
Zeytinlerin yüzde altısı kırk eksi x'in yüzde altısı. Dağıtırsanız iki yüz kırk eksi altı x bölü yüz. Bu kadarı çürümüş oldu. Çürüyen peynir ve zeytinlerin toplamı iki virgül bir. Bunları toplayalım. X bölü yüz artı iki yüz kırk eksi altı x bölü yüz eşittir iki virgül bir. Payımız iki yüz kırk eksi beş x olur. X'ten altı x çıkınca payda yüz. Burası da iki virgül bir bölü bir'dir. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer, şuradan devam edelim. iki yüz kırk eksi beş x eşittir iki virgül bir ile yüzü çarptığınız zaman iki yüz on. iki yüz on diğer tarafa, beş x bu tarafa geçerse otuz eşittir beş x'ten x eşittir altı olur. Başlangıçtaki depodaki peynir miktarı. Peynire ben x demiştim zaten. O zaman cevap altıdır diyoruz. Boş bardağa önce çay doldurulup iki şeker atıldığında şeker oranı yüzde yirmi beş oluyor. Bu bardağa iki şeker daha atılırsa son durumdaki şeker oranı ne olur deniyor. Boş bardağın içine doldurulan çayın miktarına x diyelim. Her bir şekere de y diyelim ağırlıklarını. Bardağı çayla dolduruyoruz. Üzerine iki tane şeker atıyoruz. Bardağın içinde x artı ikiye kadarlık bir karışım vardır. Şeker oranı yüzde yirmi beş. Ne kadar şeker var içinde? ikiye kadar. ikiye bölü x artı ikiye yüzde yirmi beşe eşittir demektir. yirmi beş ile yüzü sadeleştirelim. bir bölü dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki y çarpı dört eşittir bir çarpı x artı iki y. sekiz y eşittir x artı iki y olur. iki y diğer tarafa eksi olarak geçerse x eşittir altı y oluyor. X dediğimiz bardağa koyduğumuz çay miktarıydı. iki şeker daha atılırsa, şimdi bardağın içinde altı y kadar çay, iki y kadar şeker vardı. iki y kadar daha şeker atılıyor. Toplam ne kadar şeker olmuş oluyor? on, e, karışım on y oluyor. İçinde ise dört y kadar şeker var. Y'ler buradan birbirini götürüyor ve onla genişlettiğiniz zaman yüzde kırk olarak sonucu buluyoruz.
Şeker oranı yüzde on olan üç yüz gramlık bir pasta karışımının yüzde kırkı un, kalanını su. Bu karışımın su miktarı yüzde yüz arttırılırsa şeker oranı yüzde kaç olur? Şeker yüzde on, yüzde kırkı un, un yüzde kırk. Geri kalanı da su. Yani yüzde on şeker, yüzde kırkı un ise geriye yüzde ellisi kalıyor su. üç yüzün yüzde ellisi sadeleştirmeleri yaparsanız yüz elli. Karışımdaki su miktarı yüzde yüz arttırılırsa, yani yüz elli daha ilave edilirse karışım üç yüzden yüz elli artmış olacak ve dört yüz elliye ulaşacak. Şeker oranı soruluyor. Şekerin de miktarını bulalım. En başta yüzde ondu. üç yüzün içinde yüzde onluk kısım şekerdi. Sadeleştirmeler yaparsanız otuz. Şeker miktarı da otuz. Şekerin miktarı otuz. Karışımın tamamı dört yüz elli. Sadeleştirmeleri yapalım yine. üçe bölün bir, üçe bölün on beş. biri on beşe bölersek onda sıfır defa, yüzde altı defa, altı kere on beş doksan, kalan on, yüzde altı defa. O zaman sonucumuz sıfır yüzde altı virgül altmış altı diye devam eden sonuç. Siz de yapamadığınız soruları sitemiz ragip sahin nokta com nokta tr adresine ücretsiz olarak gönderebilirsiniz.